Ameliyatlar, trafik kazaları ya da tedavi amaçlı olarak kana duyulan ihtiyaç bitmiyor. Kan stoğunda sürekliliği sağlamanın yoluysa bağıştan geçiyor. on beş dakika süren basit bir işlemle kan bağışı yapılabiliyor ve bir ünite kan üç kişiye hayat veriyor.
Güvenli laboratuvarlarımızda e, tahlillerini yapıyoruz. Sonra ülke çapımızdaki bin yüz elli altı hastanede bu anlamda şifa bekleyen e, kıymetli seksen beş milyon ailemizin fertlerine ulaştırıyoruz.
Türkiye'de kan bağışı konusundaki tek adresi Kızılay. Vatandaşlar seksen bir ildeki üç yüz kan bağışı noktasından istedikleri zaman kan bağışlayabilir.
Bunu yaparken bütün hem lojistiğini sağlamış oluyoruz, hem kanı kıymetli, değerli bağışlarımızın alıyoruz. Laboratuvarlarımızda tahlillerini yapıyoruz ve iki bin yirmi üç yılında ise iki nokta yedi milyon kanı almış, tahlil yapmış, lojistiğini sağlamış ve Anadolu insanımızın seksen beş milyonun yarasına merhem olmak konusunda da hastanelerime sevkini yapmış olduk.
Türk Kızılayı Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Saygılı yaptığı açıklamada iki bin yirmi üçte yaklaşık iki virgül yedi milyon ünite bağış yapıldığını söyledi.
iki bin yirmi üç yılında bir kan sıkıntısı yaşamadık. Her olumsuzluğa rağmen, çünkü Anadolu insanı çok duyarlı. Anadolu insanı e, hamiyetperver ve, ve anında e, kriz dönemlerinde, sıkıntı dönemlerinde e, anında Kızılay'ı sahipleniyor. E, dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında e, öncelikle ülkemiz için, öncelikle dünya için afetsiz ve savaşsız bir e, dünya olsun, afetsiz bir ülkemiz olsun dileğiyle önümüzdeki perspektifte aynı hassasiyetle yine üç yüz noktada kan almaya devam edeceğiz.